Kuruluşumuzdan beri doksan altı yıldır Ata Bağrımızındayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Cumhuriyetimiz yüz yaşında. Birçok yoklukların, olmazların olduğu bir yerde bir kişiyle başlayan hikayemizin
Merhabalar arkadaşlar. Selamun aleyküm hepinize. E, cumartesi gecesinden sevgiler, saygılar. Yarın bildiğiniz üzere yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız var. Öncelikle bütün Atatürk'ü seven, benimseyen, onun izinden, onun yolundan giden arkadaşlarıma selamlar gönderiyorum İzmir'den. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını inşallah hep beraber coşkularla kutlarız. Ben bir astroloji uzmanı olarak canlı yayın açtım. Şimdi bazı e, endişelerim var. yirmi sekizindeyiz e, ve kanlı ay tutulması oldu, yaşandı bugün az önce ve bunun bazı getirileri var arkadaşlar. Kanlı ay tutulmasıyla alakalı e, görüşlerimi bildirebilirim sizlere. E, kanlı ay tutulması genelde savaşları, depremleri, e, selleri, maden kazalarını tetikler. İyi bir şey değil yani. Genelde tutuk, tutulmaların e, kötü etkileri olur arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, ben Ege bölgesiyle Akdeniz tarafında bir zelzele bekliyorum. altı üç, altı dört, altı beş şiddetinde olabilir. Ee, bir hafta içinde de Seferihisar merkez üstünde küçük bir sarsıntı bekliyorum. Seferihisar merkez üstünde. E, hatta bugün, bu gece bile, yarın bile olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi Ege riskli, e, Akdeniz riskli. Akdeniz dediğim Isparta, Antalya, Bodrum, Muğla. Bu kesim ile alakalı bir tedirginlik var. Yani denizden gelen bir tsunami olabilir. Bu arada E, Türkiye'nin natal haritasına baktığımız zaman e, neler gördüm derseniz e, sularla alakalı zehirlenmeler olabilir. Suya e, değişik gazlar karışabilir. E, ve bunun yanı sıra tabii ki savaş var. Ukrayna Rusya savaşı devam ediyor. Şimdi İsrail-Filistin savaşı devam ediyor. Bu savaş daha hızlanabilir, daha hareketlenebilir ve daha da şiddetlenebilir. Ee, arkadaşlar Bilal ne yazmış? Bu gece bile yarın bile olabilir arkadaşlar. Aynen doğru. Herhalde sen de biraz astrolojiyle ilgileniyorsun. Doğru. Bu gece bile bir sarsıntı olabilir Ege bölgesinde. Yani bir hafta içerisinde Seferihisar merkez üstünde bekliyorum. Küçük bir sarsıntı. Ama dediğim gibi e, Isparta, Antalya, Alanya, e, Muğla, Bodrum o taraflarda bir denizden gelen sıkıntı olabilir. E, şöyle bir şeyler yaşayabilir. Sularla alakalı zehirlenmeler mesela. Hı hı. E, sulardan gelen e, bazı bakteriler, bazı mikroplar bu genelde çocukları da etkileyebilir. E, onlara çok dikkat edeceğiz sudan gelen zehirlenmelere. Bir de e, nükleerle alakalı bir e, sıkıntı olacak. Yani bir patlama olacak. Sonra işte özürler denilecek. İşte biz yanlış atmışız, yanlış yere denk gelmiş falan gibisinden. Hani mesela e, daha önce Rusya'da öyle bir şey olmuştu ya, mesela Türk askerlerini öldürmüştü. Sonra yanlışlıkla oldu falan demişlerdi. E, o tarz bir şey olabilir arkadaşlar. Yani e, şöyle söyleyeyim, hani bir nükleerle sıkıntı olabilir. Nasıl bir Çernobil faciası olmuştu daha önce biliyorsunuz Karadeniz'de. İnsanlar kanserden kırıldı, kanserden ölümler arttı falan. Yani bu nükleerin e, sıkıntısı aynı şeyler yaşanabilir gene. Yani bilinçli yapılacak ama biz işte istemeden yaptık, yanlış yere e, denk getirdik falan. O tarz söylemler olabilir. Bir de madenler, madende çalışanlar çok dikkat etsinler. Kanlı ay tutulması toprak e, sıkışıklığını da beraber getiriyor arkadaşlar. Başka neler duyacağız? Uzaylılarla alakalı sıkıntılar duyacağız. İşte bazı kişiler mesela daha önce hani uçaklarda uzaylıları gördüğünü iddia eden e, bazı yolcular olmuştu biliyorsunuz. İşte benim yanımda bir uzaylı oturuyor diye böyle bir e, bağırış çağırış olmuştu. E, uzaylı gördüğünü iddia edenler olacak. Çünkü neden? E, dünyanın manyetik alanları e, etkilendi, değişti.
E, dünyanın dengesiyle oynadılar arkadaşlar. Dünyanın dengesi şaştı. Bu arada enteresan olaylar devam etmeye başladı. Sakalı şeriflerin kendi kendine sallandığı e, birçok kameraya yansıdı. Hani bir camilerde olan mesela sakalı şerifler var ya arkadaşlar. Onlar mesela durduk yere sallanıyor. Doğuda
Böyle bir
e, yine İstanbul Eyüp Sultan'da avizeler sallanmıştı hızlı bir şekilde.
Tamam, ben de like
Yani e, dünyanın savaşa sessiz kalması bu evliyaları, enbiyaları, peygamberleri hani etkilemiş olabilir olumsuz anlamda.
Evet, oynayacağımız ilk oyunun adı Samet Karataş'ı Kurtar Obi. Mahmut
Yani onlar bize mesaj veriyorlar. Savaş iyi bir şey değil. üç binden fazla çocuk öldü biliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar beni artık kurtarmayın.
Yani güzel bir şey değil.
Benim kurtarılmaya ihtiyacım.
Allah inşallah
Kurtarmayın. Yeter.
e, bitirsin.
Yeter vallahi yeter.
Hani e, savaş her iki taraf için de kötü.
Tamam, neyse vakit kaybetmeyelim ve gelin direkt oyunumuza girelim arkadaşlar.
Çünkü savaşın kazananı olmaz hiçbir zaman.
Bakalım karşımıza neler çıkacak arkadaşlar. Evet, <laughs> şu anda oyuna girdik ve önümüzde bir tane noob var.
O yüzden ve kaçıncı çağdayız? Hala savaşla uğraşıyoruz değil mi arkadaşlar?
Oha, bu ne? Bu ne lan? Samet Karataş kaybolmuş arkadaşlar.
Evet, bu arada sizlerin de sormak istediği olabilir.
Adım Max'miş. Lan benim adım Max değil, benim adım Samet.
Teker teker geliyorsunuz, görüyorum.
Neyse tamam. Gelin şuradaki noob'la konuşalım. Hey noob, selam.
Ee, sizin de kafanıza takılan astrolojiyle alakalı sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz veya kendi natal haritanızla ilgili bilgi almak istediğiniz şeyler varsa gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz.
Merhaba, ben Noob, sana bir şey söyleyeceğim. Söyle Noob, çabuk söyle. Roblox Samet Karataş'ı kaçırdı. Bu parkurlardan geçerek onu kurtarmalısın. Tamam Noob, merak etme. Onu kurtaracağım. Tamam, kaybol şimdi. Noob benimle düzgün konuş.
Ben böyle bazen e, geceleri yayın açıyorum.
Bana pa...
E, depremlerle alakalı, bazı felaketlerle alakalı e, yorumlar yapıyorum.
Kaybol diyemezsin. Tamam neyse, parkur mu koydum buraya?
Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Parkuru geç ama troll yerler vardı. Hemen geçiyorum. Hiç sıkıntı yok.
E, Doğu Anadolu'da biliyorsunuz deprem olmadan önce Kahramanmaraş merkezli.
Ha, ışınlanamıyor muyum? <laughs> Işınlanmayı denedim de olmadı. Neyse dur bakayım. Hop burası. Ha, ya al işte ya, yine trollendim.
Ben yedi saat önce kendi Face'imden yazmıştım, uyarmıştım.
Yeter, troll parkuru yapmayın.
Aynı şekilde e, İzmir depremi olmadan önce de e, uyarmıştım.
Kırmızıya mı basacağım? Evet, kırmızıya basacakmış. Ee burada görünmez mi var? Kesin burada görünmez var. Tamam.
Bu arada bir yaklaşık dört beş gün önce bir İzmir'de deprem oldu.
Buraya mı atlayacağım? Tamam güzel. Bu da kesin kırmızı. Aha. Söktüm lan.
Aşağıdan vurdu o deprem.
<laughs> Artık beni trolleyemiyorsunuz oğlum.
E, gece saat on iki miydi neydi?
Parkurlarınızı hemen geçiyorum. Artık akıllandım.
Epey sallandık.
Artık mal değilim.
Şak diye böyle aşağıdan vurdu.
Yiyorsa geç. Ama çaktırma. Görünmez yol var. Hemen geçiyorum.
Ee, inanılmaz bir korku yaşadı yani İzmir halkı.
Hop. Geçilmiyor. Roblox karakterim geçmiyor.
Bazıları dışarıda kaldı hatta.
Abi.
Eve falan girmek istemediler.
Tıklayarak geçmeye çalıştım da geçemedim. Neyse.
Çünkü deprem bu, şaka değil.
Şöyle hop. Geç geç geç. Aa! Bakın bakın izleyin nasıl geçiyorum şimdi buradaki hop.
Binalar öldürür. Bakın Japonya'da deprem oluyor.
Hop hop. Aynen öyle.
İnsanlar gönül rahatlığıyla gülüyor, oynuyor, evde şakalaşıyor.
Ben böyle böyle bu yolu geçerim. Ha ha. Ha ha ha, Allah belanı.
Hiç evden bile çıkmıyorlar.
Tamam geçtim, sıkıntı yok.
Yani e, hırsızlık yapmadığı sürece, malzemeden çalmadığı sürece müteahhitler, edepli, adaplı iş yaptığı sürece e, ölümlerin olacağına inanmıyorum.
Dümdüz devam et. Hızlı arkadaşlar. Ya burada kesin troll var. Burada kesin troll var. Aa tamam, buradan görünmüyor. <laughs> İşte bu, kimse beni trolleyemez. Evet. Hop hop. Üçüncü bölüme geçtim diye kazandıracağımı kim söyledi lan?
Türkiye bazı ülkeler gibi deprem ülkesi tabii ki.
Samet Karataş'la ilgileri soruları çöz.
Ee, ama ne yapacağız? Akıllı olacağız. Ee, kendimizi sağlam alacağız. Bazı ins- insanların hani maddi gücü olmuyor. Yeni evlere geçemiyorlar. Onlar da ne yapabilir? Kolonları sağlamlaştırabilir. Hani devletten yardım alınıp böyle bir sistem kurulabilir arkadaşlar. Evet. Sizlerin gecesi nasıl geçiyor? Hayatımızdan memnun muyuz? Çok güzel bir dolunay var. Herkes bu gece uyumadan önce şöyle bir çıkıp dolunaya baksın. Arkadaşlar şahane. Ama bir yandan da ürkütüyor tabii. <laughs> İşte uyarılarımı yaptım. Canlı yayın tekrarını indiririm. Tekrar paylaşırım. İzleyemeyenler de bundan nemalanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.